Kardeşlerim. Dua ederken, dua ederken doğrudan hemen Ya Rabbi Allahümme gfirli varhamni diye, beni affeyle, bana merhamet eyle Ya Rabbi diye başlamıyorsunuz. Duanın başında kardeşlerim Allah Teala'ya hamd ediyorsunuz, Cenab-ı Hakk'a sena ediyoruz, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a salat ve selamla bulunuyoruz. Onun için hocalarımız dualara başlarken Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in diye hep hamdele ve salvele cümleleri var. Böyle başlarmış Resulullah Aleyhisselatu Vesselam dualara. Ümmetine de diyor ki e, dua ederken böyle yalvarın. Biri geliyor Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın mescidine giriyor. Hemen orada dua etmeye başlıyor. Duasında Allahümme gfirli varhamni, Ya Rabbi beni affeyle, bana merhamet eyle diye böyle başlayınca Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam buyuruyor ki acilte eyyuhel musalli, ey namaz kılan, acele ettin. Dua öyle değil. İzâ salleyte feka'atte fahmedillâhe bimâ huve ehluhu ve salli aleyye thummed'uhu. Yani önce Allah Teala'ya ona layık olacak bir şekilde hamd et, sonra bana salatu selam eyle, sonra dua eyle. Yani önce hamdele, Allah Teala'ya senada bulunuyoruz. Öyle yapmıyor muyuz? Namazda oturduğunuz zaman tahiyyatta ettehiyyatu lillahi vessalavatu vettayyibatu diyoruz ki ettehiyyat dilimizle, bedenimizle, kalp malımızla, dilimiz, bedenimiz. Ettehiyyatu dille, vessalavatu bedenle, vettayyibatu malla yapılan zekat gibi. Bütün ibadetler senin içindir ya Rabbi. Allah Azze ve Celle'yi tazim ediyoruz. Sonra Efendimiz Aleyhisselam'ı selamlıyoruz. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ondan sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyoruz. Sonra Rabbena atina fid dünya hasene. Bunu, bu duayı yapıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın en sevdiği, en fazla tekrar ettiği dualar, dua buydu kardeşlerim. Sahabeye soruyorlar, diyorlar ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en fazla hangi duayı yapardı? İşte bunu söylüyorlar. Bunu söylerdi sallallahu aleyhi ve sellem.
Kâne ekseru davetin yed'u biha yekulu Allahümme atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Yani bunu çok yapardı Efendimiz. En fazla yaptığı dua buydu. Kâne ekseru davetin yed'u biha yekulu. En fazla Resulullah Aleyhisselam bu duayı yapar. Başka dualar da vardı ama burada makam bunu gerektiriyor. Allahümme atina fid dünya hasene. Bize dünyada hasene ver. Yani dünyada ilim ver ya Rabbi. Dünyada amel ver. Dünyada şuur ver. Dünyada helal rızık ver. Rabbena atina fid dünya hasene. Bu demek. Yani önce ne yapacaksınız? Allah Teala'yı tazim, ardından Efendimiz Aleyhisselam onu salat ve selam ile onu salat, ona salat, ona selam ediyoruz. Ondan sonra Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ve qina azaben nar. Ahirette de bize hasene ver. Ne demek ahirette hasene ver? Bizi affeyle ya Rabbi. Bize sevap ver, bize ecir ver, bize cennet ver, bizi cemalullah ile müşerref eyle ya Rabbi. Bizi cehennemin azabından koru ya Rabbi. O halde kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe doğrudan Allahümme gfirli varhamni diye dua edince buyurdular ki acilte eyyuhel musalli, acele ettin. Ne yapalım? Önce salat eyle, sonra önce Rabbime hamd et, önce hamdele, sonra bana salat et, sonra bana selam et buyurdu aleyhisselam. Ondan sonra ne istiyorsan Allah Azze ve Celle'ye öyle yalvar, öyle yakar buyurdu. Kardeşlerim,